Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben King Chamster'ıyım. Whiteout Survival'a yaklaşık başlayalı bir elli sekiz gün oldu galiba. Ne kadar olduğunu bakalım sistemimizde. elli sekiz gün olmuş aynen. elli sekiz gündür oynuyorum bu oyunu ve elli sekiz gün boyunca e, elimden geldiğince çok az para yatırmaya gayret ettim. Bu videoyu çekmemdeki amaç ve sadece bu değil, bundan sonra birçok video çekmeyi hedefliyorum. Tabii bunlar belirli periyotlarda olabilir, e, belirli zaman aralıklarında olabilir. Amacım beraber gelişmek, beraber büyümek. Amacım e, çok az ücretle oynamak. Hatta mümkünse hiç para yatırmadan oynamak. Bu zamana kadar hiç para yatırmadım. Kaçıncı güne kadar? Yaklaşık işte kırk beşinci kırk ikinci güne kadar hiçbir şekilde para yatırmadım. Seviyemi görüyorsunuz, hani öldürücülüğüm çok fazla yok. Ee, gücüm fena değil. Öğrenmeye çalışıyorum, soruyorum, soruşturuyorum, arıyorum, araştırıyorum. Para yatırmadan güzel bir yere gelmeye çalışıyorum. Yani bunu çekmemdeki amaç da izlediğim birkaç tane kanal var. Black Tat gibi bir kanal var. Daha birkaç tane de var da aklımda kalan o. Oradaki kanallardaki anlatan YouTuber'lara karşı açılmış bir kanal olarak düşünebilirsiniz bunu. Çünkü genellikle oradaki kanaldaki oyuncuların tamamı hep balinalara yönelik e, anlatılıyor. Laf arasında işte düşük ücretliler şunu yapsa da olur, işte para yatırmayanlar şöyle yapsa da olur deyip biz düşük ücretli ve para yatırmayan e, oyun tayfasını maalesef küçümsemelerinden dolayı böyle bir karar aldım. Amacımız oyundan zevk almak. Amacımız e, oyunu kurallarına göre oynamak. Tabii işin içine para girdiği zaman, para yatırdığın zaman istediğin zaman oluyor. E, istediğin her şey oluyor. Yani balina da olabilirsin. Balina tabirini de burada öğrendim. İlk etapta balina falan diyorlar. Lan diyorum balık malık mı tutacağız, ne yapacağız diyorum ki hakikaten balık tuttuğumuz zamanlar da oldu. Bu benim ikinci balık avı turnuvam. Öğreniyorum arkadaşlar. Tabii sizinle beraber öğreneceğim. Sizinle beraber yükseleceğim. Amacım bu. Amacım bu oyunu güzelleştiren insanlarla beraber oynamak. Oyuna ilk başladığımda, şimdi ben kaçıncı eyaletteyim ona bir bakalım. iki bin beş yüz yetmiş sekiz yani yirmi beş yetmiş sekizinci eyaletteyim. Ayrıca bir hesabım daha var. Ayrı bir hesap daha açtım. Bu hesapta farm hesabı olarak geçiyor. Bununla işte öğrendiğim kadarıyla, YouTube'da izlediğim videolar kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla açtım. İleride lazım olacak diye açtım. Sanal oyunların, online oyunların en güzel tarafı bu zaten. Hani araştırıyorsun, soruyorsun, konuştuğun biri var, danıştığın biri var. İşte o ortamda şu chat ortamı. Bunun yanı sıra tabii şeyler de var arkadaşlar. Yani chat ortamı nelerden bahsediyorlar? Duymuşsunuzdur Discord ama ülkemizde maalesef Discord yasaklandı.
V P N'le falan bağlanıyorsunuz ama V P N'lik falan e, hiç kullanmadım. Kullanmayı da düşünmedim. Gerek duymadım yani. Çünkü Discord'a girersem biliyorum ben işin içinden çıkamam. Tabii bu videoyu çekmekteki bir diğer amacım ise telefondan oynanabilir bir oyun olması. Yani o YouTuber'ları izlediğim zaman, o kanallara baktığım zaman birçoğu bilgisayardan oynuyor. Ekipmanı var, ses sistemi var, görüntüsü var, ne bileyim her şeyi ayarlıyor. Güzel de para kazanıyorlar. Kazandığı parayı adam yatırıyor. Ama benim öyle bir durum söz konusu değil. Ha, düzenli bir gelirim var. E, ilerleyen aşamalarda kendimden bahsedeceğim. Hem oyun oynayacağız, e, hem muhabbet edeceğiz. Yorumlarda buluşacağız gençler. E, çoğunluğu genç olan insanların oynadığı bir oyun. Tabii kendini genç hissedenler de var. E, mesela bizim ittifakta bir dedemiz var. Şafak dedemiz. elli beş yaşında, elli beş altmış yaşında. Onunla güzel muhabbetlerimiz oluyor. E, onları da çekeceğim size. Yazışmalarımızı çekeceğim. Tabii e, öncelikle bir başkandan bir izin almak lazım. Başkana bir danışmak lazım. Başkanın beni kıracağını zannetmiyorum. Çok iyi bir çocuk kendisi. E, ilerleyen aşamalarda hepsinden bahsedeceğim. Amacım düşük yatırımı bilene değil gençler. Düşük yatırım değil, sıfır yatırımla, sıfır parayla nasıl yükseltilir, nasıl oynanır? Tabii çok zor oynanacağını farkındayım. Yani benim acelem yok. Ben zaten dediğim gibi sabit bir geliri olan bir insanım. Kimya öğretmeniyim. İsimden de belli zaten. King Chemistry diye ifade ettim. E, oyunumun adı da bu, kanalımın ismi de bu. King Chemistry. Kral Kimyacı. Zaten oradan da çıkartırız. Ben aslen öğretmenlik vazifesiyle görevliyim. Yani eğitim camiasındayım. Ee, öğretmeyi seviyorum, eğitmeyi seviyorum, öğrenmeyi de seviyorum. Ee, bu noktada sıfır denilemez. elli sekiz günlük bir geçmişim var ama hala öğrendiğim şeyler var. Öğrendiğim şeyleri sizinle paylaşacağım. Sizin de benimle paylaşacağınızı düşünüyorum. Ee, bu ilk video birazcık uzun oldu ama bundan sonra e, elimden geldiğince belki daha kısa videolar, belki daha uzun videolar. Tabii ki e, oyunların gidişatına göre bazen etkinlik oluyor, bazen savaşlar oluyor. Geçen bir savaş yaptık pazar günü mesela. Ne savaşıydı? Güneş Kalesi Savaşı. dört saat sürdü. Arkadaş benim dört saatlik vaktim yok ki. Savaşı nerede yaptım? Denemenin ortasında yaptım. Öğrencilere <laughs> deneme yapıyorduk o sıra. Çocuklar denemesini çözerken ben oturdum savaşımı yaptım arkada. Çok da güzel bir etkinlikti. Onları da paylaşacağım. Daha uzun videolarım olacak, daha kısa videolarım olacak. Şimdi kısa tutmak istiyorum. Ee, umarım beğenirsiniz, abone olursunuz, benimle beraber gelişirsiniz. Özellikle para yatırmadan oynamak isteyenler lütfen takip etmeyi unutmayın.